Bu Kiliçdaroğlu benden bahsetmiş. Uçakla beraber geldik. Kılıçdaroğlu'nun bugün mitingi vardı. Salihli'de üzüm mitingi. Benden bahsetmiş. Demiş ki Selçuk Özdağ dedi ki yaş üzüme desteklemede 150 lira olacak. Ben 150 olacak demedim. 150 liradan aşağı olmaması için çalışıyoruz dedim. Ama 130 olur, 140 olur, 160 olur. Gayret geçen sene 80 kuruş verdik biz. Biliyorsunuz yaş üzümdeki ihracatta ton başına 80 lira verdik. Bu sene de ton başına ne olması lazım? Enflasyona göre 90 kuruş veya 90 lira olması lazım. Kilo 90 kuruş, ton 90 lira. Enflasyon %9. Biz bunu Sayın Bakan'la, Sayın Nihat Zeybekçi ile Ekonomi Bakanı'yla, Maliye Bakanımızla, Sayın Mehmet Şimşek'le, Başbakan Yardımcısının Ekonomiden sorumlu Ali Babacan'la görüşerek, onlar da Başbakanımızla görüşerek bunu 130 kuruşa, 130 liraya çıkarttık. Niye yaş üzümde destek veriyoruz ki? Yaş üzüm Rusya'ya gidiyor. Gitsin, kuru üzüm azalsın, azalınca arz talep dengesini doğru sağlayalım. Üzüm 3 lira olsun, 3,5 lira olsun. Geçen sene 5 lira oldu. O farklı bir dönemdi. Don vardı, dolu vardı. Orada. O nedenle biz şu an 130 kuruş yaptık. Sayın Kılıçdaroğlu çok çalışsın, çok gayret sarf etsin, iktidara gelsin, 150 kuruş versin. Bekara karı boşamak kolaydır. Bekara karı boşamak kolaydır. Onlar eğer çok iyi iktidar olsaydılar, DSP, MHP, ANAP, DSP, Ecevit bunların lideri değil miydi? Ecevit lideriydi. Niye 3,5 yılda hükümeti bırakıp da gittiler? Enflasyon ne kadardaydı? Bankalar, herkes traktörlerini satmaya başladı. Boşanmalar, fabrikalar, her şey bitmişti efendim Türkiye'de. 1 milyar dolar IMF'den borç para istedik hatırlayın. Kotarali diye başladı bize. Onun için Sayın Kılıçdaroğlu, gerçi inşallah abdestlidir benim adımı ağzıma alırken de. İnşallah abdestlidir. Fazla konuşmayacağım şimdi. Ben kendisine şehrimize hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım diye hitap ettim. Ben Ecevit'le cezaevinde kaldım. 12 Eylül'de Ecevit'e Sayın Başbakanım diye hitap ettim. Benim için devlet adamlığı söz konusu. Kolay değil Türkiye'de başbakan olmak. Biz saygı gösteririz herkese. Ama konuşurken doğruyu konuşmak lazım. Biz üzümle ilgili de yapılması gerekenleri yapıyoruz. Bu sene, geçen sene dolu vardı, don vardı biliyorsunuz. Biz çiftçilere daha çok Tarsim'e teşvik ediyoruz. Tarsim'e kayıt olun diyoruz. Sigortanızı yaptırın, araba yaptırdığınız gibi. Nasıl ki evinizi sigortalıyorsunuz depreme karşı, özellikle arabalarınızı yapıyorsunuz.